Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle yılbaşı temalı sticker tırnaklarımı bugün uygulayacağız beraber. Öncesinde böyle açık renk, açık renk pastelin altı yüz dokuz numaralı rengiyle bir zemin oluşturacağım tırnaklarımı. Şöyle hemen başlıyorum. Fazlasını alıyorum. Bütün tırnaklarımı açık renk seçme sebebim hani, e, stickerların daha iyi ortaya çıkması için. Şöyle hızlıca sürüyorum. Tek kat olacak. Hem hızlı kuruması için. Arkadan televizyon sesi geliyor mu bilmiyorum. Bir yandan da <laughs> Yalan diye bir dizi var, onun final bölümünü izliyorum. Tek izlediğim bölümü bu arada. <laughs> Finali görünce bir izlemek istedim. Yeni bir dizi diye biliyorum. Böyle zemin geçiyorum. Hemen diğer tırnağıma geçiyorum. Fazlasını aldım. Ekranda nasıl görünüyor ya? Tam seçemedim. Hı. Şöyle en küçük tırnağımı hızlıca geçiyorum. Umarım hızlı kurur. Bu pastelin serisi aslında hızlı kuruyor. Şöyle geçtim. Evet, gayet yeterli. Ben deneme amaçlı iki tane denedim aslında daha önce. İki tanesini yapıştırdım tırnağımı. Ama zemin oluşturmadan direkt kendi tırnağımın üzerine yapıştırdım. Fakat böyle daha şık duracağını düşündüm. Çünkü hmm, o şekilde böyle tırnağımın altındaki tırnak yapısı görününce çok da hoşuma gitmedi. Manikürü yeni yaptım aslında tırnağımı. Hı. Böyle bir tek katlı alt zemin oluşturduğum kurumasını bekliyoruz. Şöyle. Şundan iki tane denedim aslında. İki tane. Çok güzel oluyor ve çok kalıcılar. Ah, yapışmış. İnanamıyorum. Nasıl alacağım? Hemen.
Hangilerini yapacağımı bilemedim. Çok, hepsi çok güzel. Aslında tırnaklarımı çok kısa kestiğim için daha böyle ufak olanları seçmek istiyorum. Oo, şu çok tatlıymış. Bayıldım. Hemen kurusun da bir an önce. Hmm, daha kurumamış. <laughs> Çok cringe sesler çıkarma. Bozdum ya. Hemen bozduğum yeri düzeltiyorum. Aslında bozuk olmasının çok da bir önemi yok. Çünkü üzerine sticker gelecek çoğunun. Hani alt zemin oluşturması için. Kuru hadi. Çok <laughs> heyecanlandım. Buraları geçiyoruz. Buraları hızlı hızlı geçiyoruz. Ben dayanamayacağım ve başlayacağım. Şöyle geyikten bir tane almak istiyorum. Büyük, evet. Büyük tırnağımı yapacağım. Evet. Aldım. Oo, çok büyük geldi. <laughs> Ya boynuzları dışarıda kaldı. <laughs> Tırnaklarımı keşke biraz uzun bıraksaydım. Çok uzun geldi. <laughs> Neyse böyle olsun. <laughs> Ben şimdi orayı böyle çok ince böyle bir makasla almaya çalışacağım. <laughs> Neyse devam edelim. O zaman daha ufak olanlardan almam gerekiyor. Şimdi beyaz zemin oluşturduğum için beyazlardan almamam gerektiğini düşünüyorum ve şu kırmızı seriden devam edeceğim ya. <laughs> İki tane boynuz. Ya. Benim boynuzlar dışarıda kaldı. O zaman eee, ne alsam? Şş, çok ha, şunu almak istedim ya. Şöyle orta tırnağımı. Heh, çok iyi oldu mesela boyut olarak. Güzel. Şu yıldızdan bir tane almak istiyorum. Ah, koptu. Bak. <laughs> Neyse, koptuysa kopuk şekilde yapışacak artık. Aa, dur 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 bir dakika. Heh, şimdi oldu. Yeterli. <laughs> Kafası geldi ama olsun. Hmm, Noel Baba da istiyorum ama çok büyük gelecek diye. Şöyle ölçerek. Hmm, şu iyi gibi. Şu uyacak gibi. Hadi. Hadi. Heh. Bir daha tırnaklarımı bu kadar kısa kesmeyi düşünmüyorum açıkçası. Bir tık daha uzun bırakarak. Ay çok tatlı. Nasıl görünüyor? <laughs> Ondan sonracığım, hmm, şu küçük çiçeklerden almak istiyorum ama çok zor. Aldım. Hadi. Hop. Nasıl? Ya Miko. <laughs> Hmm, bir tane şundan alayım. <gasps> Geyik de çok güzelmiş. Hadi ya. Hop. <laughs> Tam fit oldu. Tam fit oldu yani. Hepsini yapmak istiyorum. Hepsini. Hepsini. Aa, kurabiye. Kurabiye hangi parmağı olur ki? Hadi seni bir orta parmağa deneyelim. Hmm, şöyle çapraz, hafif çapraz. Bence olur. Olur. Ne olur olsun. <laughs> Ne olur. Aa, bu da büyük geldi. Neyse. Kafası gidecek artık bunun da. Tamam olsun. Ne alsam ki şimdi? Seçemedim. Çok büyük bunlar. Çok büyük. Çok büyük almışsın. Çok büyükler. Ya da benim <laughs> tırnaklarım çok küçük. Neyse. Koptu zaten. Diğer parçası da diğer tırnakta. Ya. Aa, bir tane. Ama görünür mü ki? Christmas yazısı. Ne alsam, ne alsam. Bilemedim. Bir tane pasta alayım. Ya hepsinden almak istiyorum ama çok büyük olduğu için tam uymayacak tırnağıma. Tırnaklarımı çok kısa kesmişim ya. Baksanıza. Çok dibinden kesmişim. Ama bana tecrübe oldu artık. Ha, şu çiçek olur mu ki? Ah, buldum. Ya, bebek çok tatlı. Bebek geyik. Çok güzelsin. Evet. Çok güzel oldu. Yılbaşı tırnaklarımız bu şekilde oldu. Şimdi üzerine top coat geçeceğim. Fakat yanıma almamışım. Çok güzel. <laughs> Aferin. O zaman ben bunu daha sonra uygulayayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.